Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on beş Kasım iki bin yirmi bir, günlerden pazartesi, haftanın ilk günündeyiz. Bütün arkadaşlarıma iş hayatında başarılar dilerim ve hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir hafta olur. Bunu en içten dileklerimle diliyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, bugün gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak altı koşuluk programla start almıştı. Burada Bursa at yarışları analizimiz oldu. Yine akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak sekiz koşuluk programla tamamlanıyor. Ben Şanlıurfa at yarışı analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza destek bekliyorum. Arkadaşlar, bu kanal bir kişi bir kişi buralara kadar geldi ve bir kişi bir kişi yukarılara tırmanacaktır. Bu kanal hepimizin, bütün arkadaşlarımızın bu kanala destek vermelerini, kanalımıza abone olmalarını rica ediyorum diyerek ben Şanlıurfa at yarışları analizime geçiyorum. Şanlıurfa'da sekiz koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla üç yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışıyla start alacak. Burada çok ilginç bir yarış var arkadaşlar. Özellikle iki safkanı, üç safkanı çok beğendim ama o üç safkanın dışına çıkarsa karışabileceğini düşündüğüm bir yarış. Çünkü o üç safkandan sonrası birbirine çok eşit görünüyor. Özellikle sekiz numaralı Sereceli son koştuğu kum yarışta, yani ikinci geldiği yarışta çok beğenimi kazandı ve bugün <clears throat> üzerinde Ferit Yardımcı arkadaşımızı gördüm. O gün, e, üzerinde apranti arkadaşlarımızdan evet Mehmet Şakir vardı ve çok etkili bir ikincilik elde etmişti. Bugün ilk şansı vereceğim sekiz numaralı Sereceli'ye. Yine on numaralı Evin Hanım uzun süre ara verdi bu safkan sevgili yarışseverler, ama ara vermesine rağmen bana göre bu gruptan <clears throat> çok çok kaliteli bir safkan. E, galoplarını <clears throat> bulamadım, galoplarını göremedim ama ben kalitesiyle son Mart temsilcisinin bugün sekiz numaralı Sereceli'ye ilk rakip olarak görüyorum. Yine dokuz numaralı Mersin Güzeli bu mesafelere etkili koşabilen bir isim. Özellikle Remzi Doğan ile çok iyi uyum sağlıyor.
İkinci geldiği yarışta çok etkiliydi. Bugün Atik Bey temsilcisi dokuz numaralı Mersin Güzeli isimli safkanı da üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Bu üç safkan dışına çıkması durumunda sırasıyla üç numaralı Ben Uçar beğenim kazanan bir başka isim oldu. Hayatın ilk koşusunu koşmasına rağmen güzel bir altıncılık elde etti. Çok yormadan koştu. <clears throat> Bugün Alişan Bahar idaresinde dördüncü şansı da bu safkana vereceğim. Yine beş numaralı Himalinoğlu, iki numaralı Azat ve altı numaralı Ekürü safkanlardan altı numaralı Jet Hemo isimli safkanlar sırasıyla bu grupta değerlendireceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışı, gerçekten birbirine eşit safkanların mücadelesi olduğunu görüyorum. Burada öncelikli ismi dokuz numaralı Taş Kesen'e vereceğim. Gerek yapı itibariyle, gerek o kaslı yapısıyla, gerek bugün Ferit Yardımcı arkadaşımızın binmesiyle ben ilk şansı dokuz numaralı Taş Kesen'e vereceğim. Yine beş numaralı Al Sima, eli kulağında bir isim, çok formda bir safkan, Sayın Resul Ünlü'ye ait. Bugün Mahmut Ünlü idaresinde piste çıkacak. Bu safkanda dikkat diyerek ikinci şansı veriyorum. Yine iki numaralı West Grove, on iki numaralı Aslan Adam, esasında yine çok kaliteli bir safkan, Ketme ailesine ait bir isim. on iki numaralı Aslan Adam, yine yedi numaralı Koca Oğul, sekiz numaralı Mourinho ve dört numaralı Trustable isimli safkanlar burada sırasıyla altılılarda bulunması gereken isimlerdir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Arkadaşlar burada <clears throat> yine uzun zamandır takip ettiğim bir isim var. Sayın Hüseyin Yüksel'e ait. Bugün elli iki buçuk kilo sikletiyle start alacak olan Winner Walzer temsilcisi dokuz numaralı Rebel Kid. Arkadaşlar bu safkan son yarışında yedi lira ganyanla bin dört yüz mesafede satış bir yarışında çok güzel bir üçüncülük elde etti. Bana göre form durumu yükseldi bu safkanın. Öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine sekiz numaralı Hawaii Storm çok ilginç yarışlar yapıyor. Özellikle gerilerden çok etkili gelebilen bir isim. Hakem temsilcisi bugün İsmail Katı idaresinde yarışa ağırlığını koyabilir, rakiplerini avlayabilir. Yine beş numaralı King Baran, iki numaralı Lucky Rock, bir numaralı Lombardi, Son iki isim vereceğim. Bundan sonraki ayaklarda altıları rahatlatacağım arkadaşlar. dört numaralı Tomb Raider ve altı numaralı Luxor Girl isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla sizlere önereceğim isimlerdir diyerek altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyorum. Özellikle dördüncü ve beşinci ayaklarda altıların oldukça rahatlayacağını düşünüyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışı. Burada bu rakiplerini özellikle kaba kumda, yani kuru kumda daha iyi koşabilen bir isim. Babadan Kayızbert, anneden Devirhan'ın torunu, dolayısıyla Volga ikiye dayanan bir kanattı var son yarışında. Kısa vade yedi yarışta güçlü rakiplerinin yanında son anlara kadar başa baş dişe diş mücadele veren dokuz numaralı Poyraz'ın Yeli bugün Ferit Yardımcı idaresinde bana göre bu grupta e, bu grupta bu rakiplerini geçecektir arkadaşlar. Ben günün banko ismi olarak Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında dokuz numaralı Poyraz'ın Yeli isimli safkanı öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. Yine on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımız da elli liradır sevgili yarışseverler. Özellikle Ekim ayı içerisinde çok güzel ikramiyelere imza attık. Toplamda yirmi yedi bin sekiz yüz lira, ee, özür dilerim arkadaşlar, e, toplamda yirmi dört bin sekiz yüz lira ikramiye kazandırdık. Yine bunun on dört bin yedi yüz lirası sahadan duyduklarım köşemdeydi. Bu ay yine hızlı başladık. Özellikle sahadan duyduklarım köşemde yedi bin ve ardından, e, bin sekiz yüz elli sekiz lira ve alt-, ardından altı yüz lira ikramiye kazandırdık sahadan duyduklarımız köşemizde. E, eğer sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşın arkadaşlar. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor. Dolayısıyla telefon numarası bilgileri bana ulaşmıyor. Onun için yazı ile yazarsanız telefon numarası bilgilerini bana ulaşacaktır. Ya da Gmail adresimize rakamsal olarak da telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okan guner t v et gmail nokta com sevgili yarışseverler diyerek Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı kırk dört bin beş yüz lira değerinde bir yarış. Esasında tereddüt ettim. Dördüncü ayağımı tek atayım, beşinci ayağımı tek atayım diye. Çünkü dört, beşinci ayaktaki safkanım bugün belki üçüncü at, belki ikinci at çıkacak, tam olarak bilemiyorum. Çünkü yarıştan önce A G F'lere bakmama yeminim var. Esasında çok bakmak istedim bu yarışta ama e, muhtemelen burada çünkü dört numaralı Padok Ağası koşuyor. Muhtemelen ikinci veya üçüncü safkan çıkacaktır diye düşünüyorum. Ben yedi numaralı Varto Gımgım isimli safkanı derece olarak tutmasa da o eşkali, o yapısı, o sürükleyici koşusu çok beğenimi kazandı. Ben bugün yedi numaralı Varto Gımgım'ı esasında sizlere tek verecektim ama üçüncü, dördüncü ayakta özellikle dokuz numaralı Poyraz'ın Yeli gibi bir safkan olduğu için tercihimi ondan yana kullandım. Bugün yedi numaralı Varto Gımgım'ı ilk şanslı isim olarak öneriyorum ve bu safkana rakip olmasını beklediğim isim, yani kötü koşmasında kötü koşması durumunda ilk rakip olmasını beklediğim isim de Sayın Mücahit Yıldızhan'a ait Özhaber temsilcisi dört numaralı Padok Ağası isimli safkan olacaktır. Yani burayı yedi numaralı Varto Gımgım ve dört numaralı Padok Ağası şeklinde değerlendiriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın son ayağına dört yaşlı Arap safkanlarının bin yedi yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, özellikle uzun zamandır söylemiyorum ama videolarıma atacağınız beğeniler kanalımızın hızlı büyümesine sebep olacaktır. Beğeniler çok az, yani yüz kişiden üç kişi beğeni atıyor. Beğeni sizlere para kaybettirmiyor arkadaşlar. Ben sadece emeklerimin karşılığında videolarıma beğeni atmanızı, kanalımıza abone olmanızı ve yorumlar kısmına da bir nokta dahi olsa yorum yazmanızı, bana destek vermenizi rica ediyorum. Bu kanal hepimizin sevgili yarışseverler. Bu kanal at yarışı kanalı. Bu kanal at yarışı seven arkadaşlarımızın kanalı. O yüzden kanalımıza destek verin. Özellikle at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz kanalımız çok hızlı bir şekilde yükselişe geçecektir. Bir kişi deyip geçmeyin. Bu kanal bir kişi bir kişi buralara kadar geldi ve bizim bir kişiye ihtiyacımız var sevgili yarışseverler diyerek programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin yedi yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışına geçiyorum. Yine burada çok çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Üçüncü bankom da ilk söyleyeceğim safkan. Evet arkadaşlar, burada Sadık Altay'ın bindiği Sayın Mehmet Kandemir'e ait üç numaralı Kenan Han.
Bu safkan çok takibimdeki, sıkı takibimdeki bir isim ve özellikle yarışlarını son iki yarışın çok iyi etüt ettim. Bugün üç numaralı Kenan bana göre bu grupta Kabakum'da bu rakiplerinin yanında öncelikli düşünülmesi gereken isimdir. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim on numaralı Nuray Hatun. İkincilik serisini bugün bozabilir. Atik Bey temsilcisi İbocan torunu on numaralı Nuray Hatun'da ikinci şans vereceğim. Safkan olacak. Yine dokuz numaralı Alev Saçan Saburay torunu ve beş numaralı Aldırmaz da bu grupta yine etkili koşmasını beklediğim safkanlardır. Arkadaşlar ufak ufalta nasıl ufaltabiliriz bu altılıyı? Ee, özellikle şöyle ifade edeyim. Altılıyı şu şekilde ufaltabiliriz. İlk ayaktan altı numaralı Jet Hemo'yu çıkartabiliriz. Yine ikinci ayak biraz zor koşu aslında ama dört numaralı Trustable'ı ve sekiz numaralı Marinho'yu atabiliriz. Yine altılı Ganyan'ın üçüncü ayağından da altı numaralı Luxor Göl'ü alarak altılarımızı bir nebze olsun rahatlatabiliriz. Çok zor koşu, özellikle Şanlıurfa'da koşuluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, bu tip yarışlar, özellikle doğuda koşulan yarışlar genelde <clears throat> sakat safkanların, arızalı safkanların e, mücadelesi oluyor. O yüzden bizleri yanıltabiliyor. O yüzden çok da iddialı konuşmuyorum e, bu tip yarışlarda diyerek klasik yarışlar, özellikle büyük yarışlar, grup yarışlarda daha rahat konuşuyoruz. Daha rahat analiz ediyoruz arkadaşlar. Ama hırs yapmadan küçük adımlarla ilerleyelim. Çünkü gidip de çoluk çocuğumuzun rızkını, nafakasını da son kuruşuna kadar vermemize gerek yok. Herkes bütçesine göre bu oyunu oynayacak. Hobi olarak oynayacak. Tabii kumar olarak oynadığımız zaman, özellikle bahis oyunlarına hırs yaptığımız zaman sizleri bir çıkmaza sokabilir, çıkmaza götürebilir arkadaşlar. O yüzden her zaman seviyeli olalım, küçük adımlarla ilerleyelim. Sizler de zor durumda, aileniz de zor durumda kalmasın diyorum ve hepinizi çok seviyorum. Özellikle YouTube kanalımıza abone olan, destek olan, yanımda olan bütün arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten sizler iyi ki varsınız. Kanalımızı buralara taşıdınız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.